Gökyüzünün en büyük şans gezegeni, girdiği her alanı büyüten gezegen Jüpiter, en büyük iyicil ve şans kaynağı. Dikkat edin, Boğa burcuna geçiş yapıyor. on altı Mayıs saat yirmi dolaylarında Boğa burcuna geçiş yapan Jüpiter'in etkisi önümüzdeki bir yıllık süreçte yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dörde kadar toprak ve su gruplarına ve haritaları toprak ve su ağırlıklı olan kişilere büyük bir şans, büyük bir mutluluk, zenginlik, aşkta saadet getirecektir. Yalnız Uranüs'ün oralarda dolandığını bilerek bazen sürpriz olaylar, beklenmedik olaylara da şahit olabiliriz. Boğa dediğimizde aklımıza toprak, para ve sanat gelsin. Bu konularla ilgili önümüzdeki bir yıllık süreç içerisinde gerçekten çok güzel, e, icatlar, e, şanslar ve başarılar elde edecektir. Hem sanatçılar olsun hem de, e, varlık sahibi olmak isteyenler. Çalışanın, e, elmasının kızaracağı, ayrıyeten emeğin karşılığını kat be kat alınacağı zamanlar diyorum ben bunu, bu zaman dilimine. Türkiye açısından baktığımızda, e, on birinci ev meclisi temsil ediyor. Dolayısıyla, e, burada bir Uranüs var, burada bir Jüpiter var. Dolayısıyla meclisteki sistemin artık değişeceği, daha fazla, e, insana değer verilmesi, demokratik olarak, e, bir takım düzenlerin, e, zaten sandalyelerin değişeceğini göstermekte. Dolayısıyla ülkemiz açısından kadın figürünün daha biraz daha öne çıkmasını da görebiliriz. Bu dönemlere, e, bir, e, flashback, e, yaptığımızda bin dokuz yüz kırklı yıllarda, e, Jüpiter'in, e, Türkiye'deki efektleri, e, paranın basılması, ayrıyeten, e, kadınlara, e, eşit ücret, e, talebinin, e, öngörülmesi, e, gerçekten, e, olumlu anlamda güzel, e, çıkışlar olmuş. Dolayısıyla, e, bu süreç içerisinde de kadının daha fazla hak sahibi olduğunu, kadının hem mecliste hem iş hayatında daha ön plana çıkacağını görebiliriz. Yalnız Uranüs'ün etkisi tabii ki toprağı da temsil ettiğinden burada önemli olan tarımla ilgili know-how, yeni teknoloji, high-tech'le sürdürülebilir, e, verimlilik artışı, e, söz konusu olabilir.
Toprağın kıymeti, yeme, içme, gezme, biraz daha Selavi'nin önümüzdeki bir yıllık süreç içerisinde hayatımızı etki ettiğini göreceğiz. Peki global anlamda ne olacak? Vallahi bir yıllık süreç içerisinde sanal bir e, gerçeklik bozulacaktır. Yani paranın değeriyle alakalı, kalitesiyle alakalı e, gerçek e, nominal e, değerde bir şeyleri göremeyeceğiz. Biraz daha fazla para basılabilir bu dönem içerisinde. Daha fazla insanları gezmeye, yemeye, içmeye teşvik edilebilir. Daha fazla harcamalar olsun diye, yani ekonomiyi canlandırmak adı altında. Ancak e, unutmayalım ki e, bu süreç e, kısa bir dönem için gerçekleşecektir. Sonrasındaki süreçte e, Satürn'ün e, ciddi manada etkileri görecektir. Burada bu Jüpiter'in geçişinde en çok dikkatimizi e, çekmesi gereken husus e, Kova burcundaki Plüton'un sıfır derecedeki pozisyonuyla on altı Mayıs, on yedi, on altı, on yedi ve on sekiz Mayıs'taki Boğa burcuna geçiş yapan Jüpiter'in sıfır derece etkisi. Bunlar bir kare atacaktır. Ve bu hem global anlamda e, finansal e, bir e, özellikle Bitcoin tarafında, kripto tarafında e, inanılmaz bir değişimi, ilk başta belki biraz düşüş ama sonrasında yavaş yavaş çıkışı gösterecektir. Ayrıyeten maalesef ki e, ülkemizin haritasında da e, afetlerle ilgili e, bir takım e, olayları e, tetikleyecektir. E, dolayısıyla yerden gelen yeraltı efektleri, e, yeraltı sarsıntıları e, önümüzdeki on dokuz Mayıs yeni ayı ki Medusa, bir Medusa'yı tetikleyen, daha önceki tutulmaları tetikleyen bir yeni ay, zorlu bir yeni ay, beklenilmeyeni yaşayacağımız bir yeni ay, her şeyi alt üst edecek bir yeni aydır. Dolayısıyla bu etkiyi de içine kattığımızda gerçekten Jüpiter'in Boğa burcuna geçmesi, özellikle Mayıs'ın o son on beşin, on beş Mayıs itibariyle birçok şeyi değiştirecektir. Evet, Jüpiter'in e, peki e, kime ne gibi katkısı olacak? Bir de onlara bakalım isterseniz.
Ee, öncelikle e, Jüpiter e, Koç burcuna nasıl bir etki edecek? Sevgili koçlar, e, bolluk ve bereketi deneyimleyeceğiniz, ayağınıza gelecek olan fırsatları olumlu anlamda e, kendinize çekeceğiniz zamanlar, ballısınız, kıymetini bilin diyorum. Sevgili boğalar, bu bir senelik süreç içerisinde kilo almamaya özen gösterin. Aksi halde gerçekten çok zorlanacağınız bir sürecin içerisine girebilirsiniz. Bu dönem beklentilerinizin çok yüksek olduğu bir sürecin içerisinde olacaksınız. Ancak gökyüzünden gelen destekleri olumlu anlamda değerlendirirseniz gerçekten o fırsatları doğru değerlendirdiğinizde önünüzde çok güzel bir süreç var. Şu anda biraz havayı koklama zamanları diyebilirim. Sevgili İkizler Burcu, sevgili ikizler, sizler kendi on ikinci evinizde deneyimleyeceğiniz bir Jüpiter geçişi var. Mental anlamda daha bilge olacağınız, korunacağınız bir dönemin içerisine giriyorsunuz. Bu dönem aile büyüklerinden, aile fertlerinden, çalıştığınız alanla ilgili büyüklerinizden alacağınız destekler doğrultusunda güzel kazançlar ve fırsatlar elde edebilirsiniz. Ayrıyeten düşüncenizi, odağınızı nereye çevirirseniz o manada size çok güzel şans ve kısmetler gelecektir. Bu bir. İkincisi, sevgili ikizler, enerjinizi yüksek tutmanızı ve çalışma ortamınızdan, çalışma şartlarından, çalıştığınız işlerde kendinizi göstererek daha güzel kazançlar elde etmeniz de söz konusu bu bir senelik süreç içerisinde. Sevgili yengeçler, sizin için çok sürprizli, hayallerinizi gerçekleştireceğiniz, etrafınızdan çok güzel destek alacağınız bir sürecin içerisindesiniz. Olumlu anlamda e, fırsatlar ayağınıza geliyor. Özellikle grup çalışmaları, işbirliklerinizden fayda ve katkı sağlayacaksınız. Antiparantez evlenebilir, hayatınızın aşkıyla tanışabilir, çoluk çocuğa da karışabilirsiniz. Evet sevgili aslanlar, kariyerinizle alakalı yeni bir dönemin eşiğindesiniz. Olgunlaşma zamanınız, kendi bilgini, bilgeliğinizi hissederek parayı çekeceğiniz dönemler, bunları doğru bir şekilde kullanırsanız, gerginliklerin de üstesinden geldiğinizde hayatınızda çok güzel bir akış olacaktır. Ve sevgili Başaklar, sevgili Başaklar, sizler uluslararası konular, yurt dışı temasıyla ilgili eğitim teması ve yerleşim, yurt dışına yerleşim, yurt dışı ithalat, ihracat gibi konularda Olumlu anlamda özellikle eğitim konusu, e, ikinci bir üniversite, e, alternatif bir eğitimden yana alacağınız çok güzel e, fırsatlar ve kazançlar, bunları paraya dönüştüreceksiniz. Bunları doğru şekilde kullanma zamanı. Sevgili teraziler, Jüpiter sekizinci evinizde pırıl pırıl aydınlatıyor. Eğer ki bu sekizinci evinizde ışıklar varsa, olumlu gezegenler varsa burayı büyütecektir. Başkalarından elde ettiğiniz gelirler alanının arttığını, kazancınıza kazanç katacak yeni fırsatlar, yeni çalışmalara imza atacağınızı söyleyebilirim. Hasbelkader harcamalarınız da artacaktır. Bu vesileyle harcamalarınızı kontrol ederseniz ileriye dönelik yatırımlarınızdan çok büyük artı para kazanç elde edebilirsiniz. Ve geldik sevgili akreplere. Sevgili akrepler, ilişki eviniz, çalışma hayatınız, o iş ortaklıkları alanına bir Jüpiter giriyorsa hayırlı uğurlu olsun. Artık yüzük zamanı, evlilik zamanı, yuva kuracağınız, başarılı işlere imza atacağınız, kariyerinizde zirve yapacağınız dönemlerdesiniz. Bu bir seneyi doğru bir şekilde değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Sevgili yaylar, sevgili yaylar, sizler altıncı eviniz günlük akıştaki süreç içerisinde sağlıkla ilgili olan konularda deneyimleyeceğiniz bir Jüpiter var. Jüpiter'in etkisi size destek olacak bir mentor olabilir, eğitim konusu olmuş olabilir, çalışma hayatınızda sizi himaye altına alan, sizi koruyacak olan bir kişi olabilir. Aynı zamanda şifalanacağınız bir dönem. Dolayısıyla günlük akışınızda, çalışma ortamınız, eğitim ortamınızda kendinizi yönetici gezegeniniz olduğu için acayip bir şekilde parlayacağınız bir dönem. Bu bir senelik süreci doğru bir şekilde zihnen iyiye ve güzele odaklanarak geçirirseniz sizin için çok daha iyi olacaktır. Ve geldik sevgili e, Oğlak burçlarına. Sevgili Oğlaklar, aşkta mutluluk zamanı, e, aşkı yaşayacağınız, keyifli olacağınız bir sürecin içerisindesiniz. Evlen, evlenmeyen, yani evlenmeyenler hayatının aşkını bulabilir ve evlilik yapabilirler. Evli olanlar çocukları yoksa çocuk sahibi olabilirler. Ee, hobilerinizden kaynaklı çok güzel fırsatlar ve kazançlar elde edebilirsiniz. Olumlu anlamda enerjinizin yükseleceği zamanlar. Ve geldik sevgili kova burçlarına. Sevgili kovalar, hayatınızda e, Dördüncü evinize bir Jüpiter giriyor. Miras konuları, varlık konularıyla alakalı kazanç elde edebilirsiniz. Ee, şans ve fırsatlar, ev alma, sürpriz ev alma, yerleşim, başka bir ülkeye taşınma, başka bir şehre taşınma, yeni fırsatlar, iş kanalından kaynaklı lokasyon değişimleri söz konusu. Bu şansı ve fırsatı doğru değerlendirirsiniz. Önünüzde kapılar gerçekten açılacaktır. Ve geldik sevgili balık burçlarına. Yakın çevrenizden, network'ünüzden alacağınız güzel fırsatlar ve kazançlar var. Aynı zamanda zihinsel olarak yeni bir dönemin eşiğindesiniz. Bilgiyi alacağınız, kendinizi geliştireceğiniz, eğiteceğiniz ve bu bilgiler doğrultusunda da kazanç sağlayacağınız bir dönemdesiniz. Olumlu anlamda hayatınız renklenecek efendim. Jüpiter'in bolluk ve bereketi, aynı zamanda şansı tüm hanenize, cebinize ve kalbinize yansıması dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, kendinize iyi bakın. Videoyu beğeniyorsanız like tuşuna, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.